Bugün sizlerle birlikte takım için çalışacağız. Takımımızı size göstermek istiyoruz.
Arkadaşlar,
Takımımız şöyle.
takım lideri benim.
Evet, takım lideri o. Yani burada Kitty iki, Kitty üç, Kitty dört falan görebilirsiniz. Onlar benim diğer hesaplarım.
Arkadaşlar evet. Ee, ve sıralamamız birinci bin yedi yüz yirmi puanımız var. Ve biz bundan e, arttırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kapat orayı.
Bir de katılmanızdan rica ederiz. Çalışmayan ama girerseniz hiç çalışmazsanız eğer atılıyorsunuz.
Evet.
En az bir kere çalışmanız lazım.
Evet. Ama çalışın yani. O zaman hadi artık girelim.
Evet. Evet, hadi girelim.
Dansımı kapatmayı unuttum. Ama neyse.
Ben de kapatmadım. Kapatılmıyor zaten burada.
Çıkma. Çıkma bak yine.
Çıkmıyorum.
Tamam.
Dönüyorum.
Arkadaşlar bir de nedense böyle dans şey gelince böyle hani şarkı falan geliyor ya. Ben onu çok seviyorum.
Hadi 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 başlasın başlasın.
Bu sefer herkes sol. Ay evet, sağ kısımdan geldi.
Ben sol kısımdan
Ay düştüm.
düştüm.
Arkadaşlar bu arada e, biz size e, gösteremiyorum. <laughs> Yani ben daha doğrusu size ne yaptığımı gösteremiyorum. Çünkü benim tabletimde öyle bir özellik yok. Yani olsaydı tabii ki de ben de çekerdim. Ama işte yok. Hadi düşmedim.
Düştüm.
Ben düşmedim suya. Evet.
Arkadaşlar bu arada bilmeyen acemiler için söylüyorum. Eğer en alttan hareket ederseniz daha hızlı ilerliyorsunuz suda.
Arkadaşlar ben birinci oldum.
Evet, çok iyisin.
Sağ ol, sen de iyisin. Hadi o zaman.
Ben kaçıncı olmuşum?
Wow, seni görmedim. Hadi çıkalım. Arkadaşlar biz bu arada e, yüzde yüz yapana kadar şeyimizi, şey takımımızın şeyini e, oynayacağız. Haberiniz olsun. Hadi o zaman tekrardan girelim.
Bir dakikada. Ben yine unutmuşum.
Neye? Ay senin de bu şeyin. Aa bak bugün ben de unutmuşum. Bir dakika beni benimkiler.
Ben dükkandakileri de alacağım. Bir dakika abi.
Uuu ben beş elmas aldım.
Evet arkadaşlar, reklamı durduruyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Acaba ne dakika? Keşke bir yana gitseydi ya. Tekrar reklam izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Ya çıka çıka bana da hep altın çıkıyor. Bir elmas çıktığı yok.
Hadi.
Evet arkadaşlar, P K X D'ye LOL'ler tekrar geldi gördüğünüz gibi. Bende bir euro olabilir ama yirmi T L'ye satılıyorlar.
Evet. Hadi artık yani başlayalım. Arkadaşlar bizi bek- bekliyorlar. Hadi.
Tamam da benim My Melody kedim susadı.
Hadi hadi hemen. Arkadaşlar ben aa, benim sadık dostlarım açılmıyor bu aralar.
Çık gir yap.
Yapayım. Siz de o sırada.
Nasıl içerken ben de sandık petlerim sıfırlanmış mı diye bakacağım. Aferin bana. İyi ki bakmışım.
<laughs> Şimdi çıkıp giriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar benim petim su, suyu da içsin şöyle, tamam. Arkadaşlar ben çıkıp giriyorum değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi giriyorum. Ben de iyi ki bakmışım ya.
Evet.
Bakmasaydım. Bakmasaydım.
Bakmasaydım daha iyi olurdu. Öğrenmemiş olurduk.
İyi de senin görevin birikmiş. Görevini al, görevini al, görevini al.
Buydu. Oh, um.
<laughs> Arkadaşlar girdik şimdi.
Bir dakika bekleyin.
Arkadaşlar bu arada benimle arkadaş olmak istiyorsanız kodum burada. Adım Kitty. Kodum ise şurada.
Işınlanıyorum ben.
Eğer eğer arkadaşımınkini öğrenmek istiyorsanız eğer
Yerinde dur. Yerinde dur. Ee, ben arkadaşlar söyleyeyim.
ben göstereyim, arkadaşlar kısmında yazıyor ya. Bakın onun adı Harry Potter, kodu da böyle.
Arkadaşlar ama P harfi büyük, bunu unutmayın. Unutmayın.
Hadi girelim.
Hadi o zaman girelim.
Hadi dönelim. Şu kızın sevimli acı varmış.
Şimdi ne acık var?
Hı hı.
Aa, onun mesela var.
Ay.
Benim de var.
Ay, sevimli acık diyorum ya. Arkadaşlar karıştırdım.
Hemen dansı aç.
Açtım. Ses gelmiyor. Ses gelmiyor.
Neyse boş ver. Önemli değil.
Aa, düştüm.
Sen açsana sesi.
Fena. Benimkinin sesi yok.
Sende de gitti.
Bir şey olmaz. Hiç arkadaşlar ben burada
Ada, creator olmak için ne gerekiyor?
creator olmak için arkadaşlar e, YouTube veya başka bir e, yerden videolarınızın P K X D ile alakalı videolarınızın izlenmesi gerekiyor. yirminci Evet, yirminci level olunca creator olabiliyorsunuz.
İzlenmesi mi gerekiyor? Yani ben illa, ya benim kanalımın illa izlenmesi mi lazım?
Evet.
En fazla kaç abone?
Bilmem.
E, en az. En az kaç abone gerekiyor?
Bilmem. Bilmem. Hadi çıkalım. Aa, ben çıktım.
Ben hediyemi alıyorum. Hediyemi aldım.
Yeni kuramış kuşum çok tatlış. Arkadaşlar ben e, beklerken e, reklam.
Ne?
Reklam çıktı diyorum.
Çıkmadı ki. <laughs>
Ama bize değil. Şaka şaka bana çıktı değil mi?
Çıktı mı?
Çıktı evet. Görmedin mi?
Ben görmedim.
Hadi Crazy Run başla. Hadi ya.
Arkadaşlar şimdi size bu lollerden ne çıktığını göstermek istiyorum. Bu lolden şöyle şeyler çıkıyor. Ben şu ben şu kızın kombinini çok isterim. Onun dışında ay dur ben de neydi? Bunda ise şunlar çıkıyor. Ben de bunun saçı var arkadaşlar. Hadi arkadaşlar girelim.
Hadi Crazy Run.
Hadi e, arkadaşlar Ada bak ben çok yavaşım patenlerimle. Ada bak ben çok yavaş.
Hadi arkadaşlar benim ismim Eda.
Ben karıştırabilirim arkadaşlar.
Onun bir tane arkadaşı varmış. İşte onun
Eda ben sana Ada diyebilir miyim?
yok ya deme.
Tamam Eda.
Eda de çünkü Eda de bak Ada deme.
Tamam.
O da senin diğer arkadaşın.
Tamam.
Düşüyordum. Ve düştüm. Her zamanki gibi.
Eda, ben seni adayla ne zaman tanıştırdım?
Ya komik değil. Benimle dalga geçme.
Tamam tamam.
Haydi ben çıkıyor.
Ben de diğerleri alıp çıkacağım. Yuhu.
Aa, birisinin ismini gösterse.
Elmas geldi.
Cidden bakın. Neyse bakamıyorsunuz. Heh, bakın. İsmine bakın. Göster.
Bakın arkadaşlar adını.
O kişinin ismi çok komik.
Ben şikayet edeceğim.
Evet. Bildirelim.
Kötü sözler.
Hemen kötü sözler.
Ad, ad bölümüne bölümü ay bölümüne kötü
Söz
söz
yazılmış.
ya
Ver ben yazayım hızlıca.
Tamam.
Ad M B L M N kötü
Eda kötü bir kelime yazmış.
kötü hayır. Söz ya
Size, size, size. O siz oldu.
tamam. Ş
E size?
Düzelteceğim. Tamam. Hadi o zaman Crazy Run'a.
Benim şeyim birikmiş, görevim.
Ya hadi.
Aldım görevi. Hadi Crazy Run.
Tamam geldim.
Ya bu girdi.
Çık.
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 Çık. İki. Ha dur, benim My Biraz şey olmuş. Susamış.
Tamam.
Ay yanlış yere. Yok, doğru yap.
Arkadaşlar benim nedense sabit dosyam açılmıyor. Ben bir çıkıp gireceğim.
Adam senin ikinci çıkıp girme de ben bir bakayım. Ben bir bakayım benimkilere.
Ha, tamam. Yine <laughs> az önceki.
Az önce seninki problemliyken benimki de problemliydi ya.
Evet arkadaşlar benim tabletim e, iPad, Apple'ın iPad'in sekizi mi ne? Yani birazcık eskilerde kalmış olabilir. <laughs> Ama neyse.
Benimki S dokuz.
Benimki iPad sekiz.
Benimki S dokuz.
Tamam anladım aa.
Samsung Galaxy.
Galaxy o. Bir şey diyeceğim, benim bütün arkadaşlarım oyunda <laughs> resmen. Baksana.
Benimkilere bir bakayım.
Sadece iki kişi mi? Benimkine bak. Benimkine bak. Aa, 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 aa. Yerinde dur.
Benim My Melody kedim.
Yerinde dursana.
Hı.
Hadi.
Tatlı kedici, minnoş kedi. Ya ben bunu elimde taşımak istiyorum. Ben kediciğimi evde elimde taşımak istiyorum. Hocam ben kediciğimi elimde taşımak istiyorum.
Dans, dans başlat. Dans başlat.
Çok tatlı siyah kedi gelmiş.
O siyah kedinin ismi Minnoş.
Minnoş mu adı?
Hı hı.
Çok tatlı.
O kedi doğduğunda ben ismini koydum. Çünkü bizim orada doğdu.
Geçen havuzlarda or o, geçen havuzların orada görmüştüm ikisini.
Ben düştüm ya.
İkinciyim.
<gasps> Birisinin,
Aa, ikinci değilmişim.
birisinin dünyanın en güzel kedisi var.
Nasıl yani? Nasıl bir kedi?
İsmini bilmiyorum ama çok önemli bir şey.
Ha, ikinciyim. İkinciyim.
Ha, birisinin gri kedi var. Kedisi var.
Bakayım. Kimin?
Hayır, çıktı.
Kimin var?
Çıktı çıktı.
Ayşe.
Hayır, çıktı diyorum. Hadi girelim. Ha dur dur bir girme. Bakalım. Benimki seksen.
Arkadaşlar benimki altmış.
Vay, benimki seksen.
Sen sabahta mı katıldın?
Yo.
Benim tatlı kediciğim dışarıda kaldı.
Kalmadı. Ya bir İngiliz kedisi var.
Mars! Arkadaşlar bu arada kedimiz var da
Uzun zamandır görmüyor.
ne alaka bu zamanlar görmemesi?
Öyle demiştim bana. Aa.
Ben öyle bir şey demedim ki sana.
Dedim ya. Daha geçen gün dedin hatta.
Daha dün gördüm bu kediyi.
Siz çok uzun zamandır görmüyorum. Düştüm ya. Ben sulardayım.
Ben az önce galiba suyun altına düştüm. Suyun üstünden çıkacağım. Birinciyim.
İkinciyim ben de. Ya hayır ben ikinciyim.
Bende de ikinci oldum böyle olmuş. Bir hediyeni al gör.
Ben de hediye yok. Arkadaşlar ben ben şimdi e, çıkıyorum.
Aldım ya az önce hediye. Üçüncüymüş.
Sonuncu oyunumu oynayacağım ben.
Bir dakika. Ada girme. Ay Eda. Evet arkadaşlar. Şimdi Blaze Run oynayacağız. <laughs> Az önce çıktım gördün mü?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada e, Alex'in leveli on altı, benimki e, on sekiz.
Kedimin duş alması gerek.
Boş ver. E sen de taktın şu kedine ha.
<laughs> Taktım. Kedimi seviyorum, ne yapayım?
Anahtarlık mı taktın? Ha ha. Birisinin sırlı ayıcığı var.
Benim de var.
Ya sonda düşmek nedir ya? Sonda düştüm.
Ben bu kısımda düştüm. Arkadaşlar görüyor zaten.
Ben görmüyorum.
Arkadaşlar bu arada benim başka bir tane arkadaşımın da kanalı var. Oraya abone olmayı unutmayınız. Dördüncüyüm. Adı ise Seroş X'de. Ona abone olmayı unutmayınız. Çok iyi videolar çekiyor.
Bana şu çıktı.
Bir şey çıktı. Ben çıktım.
Ben de çıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi ben oynamayacağım çünkü benim şeyim fullendi.
Ben bir bakayım benim. Ay, oradan bakamıyorum. Ben bakayım.
Arkadaşlar kulüp skorumuz bin dokuz yüz.
Ben de yüz yaptım mı? dört, ay sekiz yüz oldu. Ay, ay, evet iki yüz.
iki bin olacak.
Dur, dur. Şimdi giremem.
Sonra yaparsın ya.
Şimdi giremem. Şimdi giremem. Şimdi giremem. Şimdi giremem.
Hemen. İkinci olan kişi dört yüz puan. Biz bin, ay pardon iki bin puan olacağız. Ee, Alex'le beraber. Bazılarının sıfır puanı var. Ama bakın. Bunlar üçüncü mü? Sıfır puanları var ama bunlar bunu alacaklar. Arkadaşlar bir de sekiz gün on dört saat sonra e, bize bir tane adminin ayakkabısı beş yüz bin, hayır, beş yüz bin altın ve elli elmas geliyor.
O altın ayakkabı.
sekiz.
Peki o sıfır puan olanlara? O sıfır puan olanlara?
Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, sen de bir gir. Göster bir arkadaşlara. Arkadaşlar sıralamayı açıyoruz.
Arkadaşlar bakın. Sıralamaya bakın.
Bakın sondaki kişiye.
Arziler mi? Vahşi arziler mi?
Bizimki çilekli, ay çilekli lollipop arkadaşlar. Katılmak isterseniz.
Evet. Çilekli lollipop en üst sıralama. Katılmak isterseniz kesinlikle katılın.
Arkadaşlar ee, son kaç kişi katılabilir biliyor musunuz? yirmi, ay pardon. Son dört kişi katılabilir. Yani hızlı olmanız gerekiyor.
Ve ayrıca hiç çalışmazsanız
Atıyoruz sizi. Mesela burada bazı sıfırlar var. Ben bunları atıyorum.
bir dakika, şimdi ben en alttayım. Sen gözümün önünde at bir.
Ee, hayır arkadaşlar siz göremiyorsunuz. Öyle. Sonra ben çıkıp girdiğimde bunlar böyle silmiş oluyorlar. Hadi ikimiz çıkıp bir girelim. Hayır ya oyunda.
Oyundan çıkıp gir.
Ha, bakın arkadaşlar gitti. Ben bunları şimdi sildim.
Arkadaşlar benim petimin önünde beş olmasına çok az kaldı. Sandık dostlar diyorum. Bir dakika, bunu çalıştıracağım. Bir elmas. <laughs> Bir elmas.
Bakın arkadaşlar, benim çok tatlı iki tane kedim oldu.
My Melody Cat.
Ben şunu da koyayım.
Ya ben arkadaşlar sadık dostlarıma giremiyorum.
Arkadaşlar. Çık gir yap. Arkadaşlar şimdi ben reklam izleyeceğim. O yüzden durduruyorum.
Sonra da Crazy Run oynamaya devam edeceğiz.
Ve başlar. Arkadaşlar reklamları izledim.
Hemen açalım.
Şimdi verip açıyorum.
Acaba ne çıkacak? My Melody kedisi çıkarsa çok güzel olur.
Evet, binek yapacağım. Eğer çıkarsın. Ya, ya bana neden bu çıkıyor?
Aa. Neyse hadi bir tane daha yatır. Arkadaşlar biz yine reklam izleyeceğiz. Bence
Durduruyoruz arkadaşlar biz. Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
yanıma gelsene Alex. Ya. Yanıma gel Alex.
Tamam, geliyorum.
Hayır, ışınlanman gerekiyor yani aynı dünyada değiliz şu an. Farklı dünyalardayız. Şu binek yapma yerine gel. Aynen oradayım. İşte bak farklı dünyadayız.
Arkadaşlar ben ışınlanıyorum.
Arkadaşlar bu arada biz e, reklam gelince kapatıyoruz. Çünkü yani reklam olmasın diye de.
Çünkü hiçbir şeyin sponsorlu değil.
Evet. Hadi gel. E, işte pet yerine. Pet shop'a.
Bir dakika. Arkadaşlar bir sonraki bölümde Eren'i tanıtacağım size.
Sonra da ben tanıtacağım.
Ama ben size tek tek Eren tanıtacağım. İlk ben, sonra Eda.
Evet.
Bu da yüklenmiyor.
Vay ben.
Yüklenmiyor. Arkadaşlar biz yüklenince şey yaparız, yoksa video çok uzun olur.
Evet.
Aynen birisi her şey
Arkadaşlar geldik şimdi. Hemen. Şimdi izlemeniz için görebiliyorsunuz değil mi?
bilmem. Görebiliyor muyuz?
Göremiyorsunuz ya.
Joker sandık dosta birleştirebiliyor muyuz cidden?
Evet. Birleştirdim. <laughs> Evet gözükmüyor maalesef arkadaşlar.
Gözükmüyor.
Gözükseydi size de gösterecektim.
Ama şu anda çok güzel duruyor.
Evet böyle bir şey.
Eda yanımda olduğu için görebiliyorum.
Evet. Hemen bilmem gerekiyor. Aa, çok tatlı.
Evet, çok tatlış.
Arkadaşlar bakın bu köpeğimi binek yaptım iki bin on dokuz peti yani. Çok.
O iki bin on dokuz peti mi?
Evet. Baksana arkasından ışıklar çıkıyor.
Ben iki ayaklı kızıl pandamı çıkartıyorum.
Senin birleştirecek hayvanın var mı? Baksana bir.
Yok ama sadece bir tane My Melody kedisi ya da şeyim çıkarsa birleştirebilirim.
Aa evet bir tane My Melody kedisi çıkabilirse binek yapabiliyor.
Evet, veya bir tane daha şey çıkarsa.
Yani bir tane daha şundan çıkarsa Hello Kitty köpeği. Onları yükseltip binek yaparım.
Benim şeyim vardı.
Neyim?
Benim süper pilim varmış arkadaşlar. Bilmiyordum. Ya bilseydim bakımı köpeğime yapardım.
Arkadaşlar neyse biz video biz reklam izleyeceğiz.
Aa, ama bakımı köpeğime yapardım.
O yüzden durduruyoruz. Arkadaşlar şimdi açıyorum.
O ve o minnoşu seçerim.
Arkadaşlar açıyorum.
Ben bile sinirlendim ha.
Tamam, dua et. Arkadaşlar duamızı ettik. Şimdi üç, iki, bir.
Ya şaka mısın?
Cidden şaka mısın? Son petim.
Ve son son ee, saniye dost yuvası. Yani son arkadaşlar. Arkadaşlar reklam.
Arkadaşlar şimdi reklam <laughs> izleyeceğiz. Yok ya da direkt alabilir miyim ben?
Alırsın.
Yok, almayacağım. Arkadaşlar biz reklam izleyeceğiz.
Reklam.
Görüşürüz. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Pazumaru köpeğimi.
Cidden mi?
Ada.
Eda.
Ay Eda. Karıştırıyorum. Eda. Ya bir baksana ne çıktı. Ben nasıl binek yapacağım bunları?
E, Joker sattı.
Takas. Takas. Ama bende joker tablet yok ki.
Bak. Devasa dost yuvasından.
Yok elli.
Şeymiş.
Ne?
Joker.
Ya karşında sırlar ayıcı duruyor.
Bak. Şimdi parçacı daha vereceğim. Tamam mı? Dur.
Ama benim uçağım var.
Ay bak ama bu arkasından böyle şey kristaller falan çıkarıyor. Tamam mı?
Bu arkasından ne çıkartıyor?
Ama bununki çok az.
Ben bunu seviyorum.
Neyse o zaman moda pen.
Arkadaşlar biz takas yapıyoruz, anlaştık.
Hı. Şimdi bu artı bu. Sonra şu artı şuydu. Bir de şuradan moda pembesi alsın hadi.
Yanına hediye de vermek istiyorum.
Hmm, çok tatlı.
Niku ama keşke binek verseydin ya. Benimki binekti. Her neyse sandık dostlar. Artık gotik kedim var.
Benim de fırlayıcı artık ne?
Ben gotik kedi. Benim de eskiden binek ayıcığım vardı. Bir de paylaşımda ayıcığım. Arkadaşlar ben reklam